Masalcı Iago bir akşam köşesinde oturmuş, dalgın bir biçimde ateşin çıkarttığı kıvılcımları seyrediyormuş. Kasabanın küçük çocukları onu ne zaman böyle görseler Iago'ya soru sormamaları veya ondan masal anlatmasını istememeleri gerektiğini bilirlermiş. Çünkü eninde sonunda Iago düşüncelerinden kurtulup çocuklarla ilgilenip onlara masallar anlatırmış. Ancak bu gece diğer gecelerden farklıymış. Iago bir saniye bile gözünü çıtırdayan kıpkırmızı alevden ayırmıyor, çocukların konuşmalarından hiçbirini duymuyormuş. Çocukların en küçüğü, en meraklısı olan sevimli Tabata, "Hey Iago!" diye bağırmış. Ancak çok bağırdığını düşünerek utanıp sessizce yerine oturmaya devam etmiş. Yüksek sesin etkisiyle kendine gelen Iago, "Çocuklar özür dilerim, gözüm dalmış herhalde, sizleri duyamadım. Evet sevimli Tabata, ne soracaksın, büyük bir merakla bekliyorum," demiş. Tabata kasaba içinde çocukların en meraklısı olarak bilinir ve kimsenin aklına bile gelmeyen soruları sorarmış. Konuşmaya başlayan Tabata, "Iago söylesene, şu karşıdaki dağlar hep var mıydı?" diye sormuş. Biraz düşünen Iago şöyle cevap vermiş. "Evet, belki de dağların her şeyin başlangıcından beri burada olduğu doğrudur. Tabi tepelerin de. Dünya oluşurken oluştu belki onlar da. Size dünyanın nasıl oluştuğunu daha önce anlatmıştım, hatırlıyor musunuz? Ama bu tepelerden bir tanesi her zaman burada değildi. Büyülü gibi bir anda yerden bitiveren o tepe. Ben size koca kayanın yerden yüksele yüksele minik bir oğlanla kızı bulutlara kadar nasıl çıkarttığını anlatmış mıydım? Hayır diye bağırmış çocuklar bunun üstüne heyecanla. Hiç anlatmadın bize o hikayeyi. Şimdi anlat ne olur, haydi. İşte bu büyülü koca kayanın öyküsü. Yaşlı Iago bu öyküyü dedesinden duymuştu. O da kendi dedesinden ve o da belki bütün bunlar yaşanırken orada olan kendi dedesinden. Eskiden hiçbir insanın ve hiçbir hayvanın birbirini avlamadığı zamanlarda çayır kurtlarıyla iyi dost olup devasa dağ aslanına soru sorabilecek kadar yaklaşabileceğiniz bir zamanda güzel bir vadide minik bir kızla bir oğlan yaşarmış. Vadi gerçekten yaşanacak bir yermiş. Dünya üstünde çocukların koşup oynayabileceği daha güzel bir yer yokmuş. Adeta göz alabildiğince uzanan yumuşacık, yeşil bir kilim gibiymiş. Rüzgar esip de otlar şöyle bir sağa sola salındığında insanlar dalgalı bir denize baktığını zannedermiş. Vadinin her yerinde renk renk çiçekler açar, çalılarda sulu yemişler biter, yaz meltemi kuşların şarkılarını insanların kulaklarına taşırmış. Bütün bunlardan daha güzel olan ise burada korkulacak hiçbir şeyin olmamasıymış. Çocuklar etrafta canlarının istediği gibi koşuşturur, kelebekleri izler, tavşanlarla, sincaplarla oyunlar oynar, kovanlarına bal taşıyan arıların peşinden düşerlermiş.
Vahşi hayvanlara gelince onlar bugün olduğu gibi kafeslere tıkılmaz, çitlerle çevrili ufacık yerlerde hapsedilmezlermiş. O güzel vadide bütün hayvanlar olmaları gerektiği gibi mutlu ve özgürmüş. Mutlu Vadi'yi böylesine güzel bir yer yapan şeylerden en önemlisi ortasından akıp geçen nehirmiş. Hayvanlar sırf güzel, serin sulardan içmek, sıcak yaz günlerinde temizlenip serinlenmek için en uzak yerlerden uzun yollar yürüyerek bu nehre gelirlermiş. Bu nehrin kenarında sanki özellikle minik kızla oğlan için yapılmışa benzer bir havuzcuk varmış ve kürek gibi düz kuyruklu, perde ayaklı dostları Kunduz, çocuklar yürümeye başlar başlamaz onlara yüzmeyi öğretmiş. Güzel havalarda öğleden sonraları havuzda oynayıp birbirlerine su sıçratmak en sevdikleri şeylerden biriymiş. Yaz ortasında bir gün nehir suyu öyle serin, öyle güzelmiş ki çocuklar iyice yorulana kadar sudan çıkmak bilmemişler. En sonunda biraz üşüyüp havuzdan çıkmış, kurulanıp ısınabilecekleri bir yer aramaya koyulmuşlar. "Şu tepesi yosun tutmuş yassı kayaya tırmanalım," demiş oğlan. "Epey de büyük bir kaya, hiç böylesine tırmanmamıştık. Hadi hem eğleniriz biraz." Böylece çok da yüksek olmayan kayaya tırmanıp kardeşini de yukarı çekmiş. Kayanın pürüzsüz yüzeyine uzanmış, akşamın son ışıkları altında oracıkta uyuyakalmışlar. Ne olduysa o geceyle beraber olmuş. O tepecik çocuklar uyurken büyümüş de büyümüş ve bulutlara kadar uzanmış. Ertesi gün anne ve babaları endişe içinde çocukları aramaya başlamışlar. Vadide bakabilecekleri her yere bakmışlar, kasabadaki herkese sormuşlar ancak çocukları kimse görmemiş. Anne ve baba en son çaresizce Ormanlar Kralı Aslan'dan yardım istemişler. Orman Kralı Aslan, burnu çok iyi koku alan dağ kurdunu çocukların yerini bulması için görevlendirmiş. Bir saat sonra geri dönen dağ kurdu çocukların yerini bulduğunu ancak yardıma ihtiyacı olacaklarını söyleyince aslan ormandaki hayvanları toplayıp anne ve babayla beraber çocukların olduğu yere gitmeye başlamışlar. Vardıkları yer bir gecede bulutların bile üzerine çıkan o tepenin ta kendisiymiş. Tepe adeta koca bir kayaya dönüşmüştü. Koca kayanın büyüklüğü, yüksekliğiyle şaşıp kalan hayvanlar kendi aralarında düşünüp neler yapabileceklerini konuşmaya başlamışlar. En sonunda zıplamaya karar vermişler. Zaten fazla yapacak bir şey de gelmiyormuş akıllarına. Herkes elinden gelenin en iyisini yapmak için kendini hazırlarken en minikleri olan fare şansını denemek istemiş. Bütün gücünü toplayıp var gücüyle sıçramış ama aldığı yol bir elden daha fazla değilmiş. Arkasından gelen sincap da ondan ancak birkaç parmak yukarı sıçrayabilmiş. Daha sonra tavşan gerilmiş, gerilmiş, hayatında sıçrayamadığı kadar yükseğe sıçramış. Öyle ki neredeyse belini kıracakmış ancak bir fayda sağlayamamış.
Antilop da yeterince yükseğe sıçrayamamış ama en azından canını acıtmadan yere tekrar inmeyi başarabilmiş. Sıra en sonunda dağ aslanına gelmiş. Aslan şöyle birkaç adım geri gitmiş ve sıçraya sıçraya kayaya doğru koşmaya başlamış. En sonunda arka ayakları üzerinden havaya kalkmış ve yuvarlanarak tekrar yere düşmüş. Aslan diğer bütün hayvanlardan daha yükseğe sıçramış olsa da koca kayanın yanında bu mesafe devede kulak kalmış. Akıllarına gelen tek çözüm olan zıplamak işe yaramayınca hayvanlar bir süre çaresizlik içinde oturmuşlar. Küçük kızla oğlanı kurtarmak imkansız gibi görünüyormuş. O arada incecik, neredeyse zor duyulan bir ses, "İzin verirseniz ben kayaya tırmanabilirim," demiş. Hepsi kimin konuştuğunu görmek için etrafa bakınmışlar ama ortalıkta kimse görünmüyormuş. İçlerinden birkaçı çakalın kendileriyle dalga geçtiğini düşünse de çakal da herkes kadar şaşkın görünüyormuş. "Bekleyin bir dakika, koşarak geliyorum," demiş incecik ses bu sefer. Derken çimlerin içinden tırtıl çıka gelmiş. Zavallı hayvan hareket etmek için önce sırtını şöyle bir büküyor, daha sonra kuyruğunu azıcık ileri çekiyormuş her seferinde. "Hale bak sen," demiş dağ aslanı tırtılı görünce. Ne zaman bir şeye gücense bu lafı edermiş. "Bu nasıl bir cüret böyle? Ben koca dağ aslanı bu işin beceremediysem zar zor hareket eden parmak kadar sen neyine güveniyorsun, söyle bakayım bana." "Hakikaten büyük ahmaklık," demiş tavşan Jack bunun üzerine. "Hayatımda böyle kibir görmedim ben." Uzun süre tartıştıktan sonra bu gariban küçücük hayvanın da şansını denemesine izin vermenin kimseye bir zararı olmayacağından karar vermişler. Zaten hali hazırda oturup beklemekten başka bir şey yapmıyorlarmış. Böylece tırtıl ağır ağır kayaya yanaşıp tırmanmaya başlamış. Dakikalar sonra tavşan Jack'in zıpladığından daha yüksek bir yere ulaşmış. Biraz sonra artık aslanın zar zor zıplayabildiği yükseklikteymiş. Kısa süre içinde de gözden kaybolmuş. Tırtıl bir ay boyunca durmadan, dinlenmeden tırmanarak sonunda büyülü kayanın tepesine ulaşmış. Gidip minik kızla oğlanı uyandırmış. Çocuklar kendilerini bir an bulutların arasında bulunca çok şaşırmışlar. Tırtıl tırmanırken keşfettiği dar bir patikadan çocukları sağ salim aşağı indirmiş. Böylece sabrı ve kararlılığı sayesinde savunmasız minik tırtıl kocaman ayının, herkesten güçlü aslanın başaramadığı işin altından kendi başına kalkmış. Bütün bunlar çok eskiden olmuş elbette. Artık vadide aslanlar, ayılar yok. Onları hatırlayan bile kalmadı neredeyse. Ama tırtılı herkes hala hatırlıyor. Çünkü büyülü koca kaya hala aynı yerde duruyor. Ve Kızılderililer de ona tırtılın adını verdiler. Tutok Anula diyorlar koca kayaya. Minicik bir hayvan için çok büyük bir isim elbette. Ama cesaretini, başardığı bu koca işi düşününce insana küçük bile geliyor.